Selam beyler, ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle yepyeni bir yepyeni bir diyorum çünkü bugün Null's Brawl oynuyoruz. Arkadaşlar, Null's Brawl hileli bir oyun ve biz bugün Mustafa yani Ant King, öteki gerçek hesabının adıyla Ant King'le kuzenim yani. Onun da kanalı var, onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Onunla bir ve bir atacağız. yedi olan kazanacak. Hazırsanız başlıyorum. Ben karakter seçeceğim şimdi. Sessiz olacağım çünkü kardeş, kuzenim yanımda. Şimdi size alacağım savaşçıyı şu anda görüyorsunuz. Bence çok yeterli bir karakter. O yüzden bunu alacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kısa bir işim çıktı. Onu alıp hemen hallediyorum. Arkadaşlar yeniden geldim. Aldığım savaşçıyı burada görüyorsunuz. Şimdi Ant King yani kuzenim hazır verdi. Başlıyoruz. Şu an, şu anda Null's Brawl'da adı gördüğünüz gibi Ezvin Poco. Arkadaşlar Poco yazmış da Poco ile hiç oynayamıyorum. Onu da açıklamada belirteyim. Mike almış şimdi de. Bende kit var arkadaşlar. Ben bunu yerim. Yük kırmaya başladık. Şimdi Mike'ı beşe çarpıp ona böleceğiz arkadaşlar. bir sıfır diyebilirsiniz yani siz. Bir görürsem var ya ulti yapıştıracağım. Ne yapacak bakalım. Aha burada. Bir bana yakınlaşsın var ya. Ana yanlış yere ulti attım. Neyse. Dolar o birazdan. Biz buradaki yükleri çalalım. O burayı da kırdık. Altı yüküm var. <laughs> Evet. Ultimin dolmasını bekliyorum. Habersiz o da. Heh. Abi bu kadar mı kötü oynar bir insan ya? Aa, yakınlaştım. Iskaladı. Aldım. Arkadaşlar bir sıfır oldu durum. Hemen kulübe yazacağım. Gördüğünüz gibi bir sıfır olacak demiştim size. Tebrikler yazdı. Aa, yanlış yere koyduk. Hemen bir sıfır yazıyorum ve devam edeceğiz. bir sıfır. Arkadaşlar bir olan benim, onu da hatırlatayım. Ben devam ediyorum. Arkadaş daha hazır değil herhalde, savaşçısını seçiyor.
Evet, o da seçti karakterini. Şimdi başlıyoruz. Durum bir sıfır. Aha, Colette almış. Bakalım neler olacak. Başlıyorum. Colette'i de yeneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Colette de bence kolay bir rakip Kit için. Bunu Kit'i yenebilecek bir karakter var. Onu da yanımda olduğu için, yakımda olduğu için söylemeyeceğim. Yoksa onu ağlar. Kardeşim, kuzenim biraz sinsi bir insandır. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptığımı söylemiyorum. Siz görüyorsunuz. Yoksa gelir arkamdan başlar yine boş şeyler yapmaya Colette'iyle. He, burada. Nasıl kaçıyor bak. Sen nesin, arkasından at sürüsü geliyor. Va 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 nasıl kaçıyor. Hop, ben bunu da aldım. altıya üç. Şunu da alacağım şimdi. Hoppa. Kutuya iki atıyorum arkadaşlar. Colette de hala sevinme işareti yapıyor. Arkadaşlar iki sıfır. Konuşmaya gerek yok. iki sıfır yani arkadaşlar, ben neyim ki ya? Ay, yanlış yaptım. Şimdi iki sıfır yazıyorum. iki iki sıfır. Öndeyim. Arkadaşlar iki sıfır. Hep aynı savaşçıyı alma diyor. Bakalım ya, ona görürüz. Hem ben savaşçımı bulmuşum. Niye değiştireyim ki yani mantıken. Eğer yenilirsem savaşçımı değiştiririm arkadaşlar. iki sıfır şu an durum. Çok iyi gidiyoruz. Ne lan bu Kolderius'a bak. Şato kralına benzemiş. Bir de Kolderius niye o kadar büyük? Oyun hatası var. Tokatlayalım arkadaşlar. Şimdik. Devam ki. Kolderius'u görene kadar devam ediyoruz. Hop. Kolderius şu an ortalarda yok. Ultim var zaten. Görürsem indiririm. Gördüm de neyse. Şu an onu aldırış etmeyeceğim.
Gördüğünüz gibi burada da var. Oo, burada da varmış. Şunu da alayım. Gazlardan dolayı kırılmış. Hoppa, burayı aldık. Tamamdır. Burada büyük kutusu vardı. O da burada. Hemen alalım. Gaz geliyor. Hop, bunu da aldık. Arkadaşlar kaç yük olduğumu şu anda söylemiyorum duymasın diye. Bir yerlerde saklanıyor. Ben tanıyorum onu. Gördüm arkadaşlar. O da beni görmüş. Ultiyi dikkatli kullanırsak alırız. Yaklaşacağım şimdi ona. Hop. Allah, yanlış yere attık ultiyi. Neyse, dolmasını bekleyeceğiz. Birazcık oyalayalım arkadaşı. Oo, üç sıfır arkadaşlar. Hata yaptı. Zıplamamalıydı. Yakından harika oynayan Kit'e yakınlaşırsam böyle olur. iki sıfır. Ne diyor? Bir şey yazmış arkadaşlar. Ya yeter. <laughs> Gülme işareti atayım da boşa gitmesin. Neyse. üç sıfır yazalım biz. üç sıfır. üç sıfır arkadaşlar. İddia ediyordu seni şu ara böyle yeneceğim falan filan. Ya yeter, değiştir savaşçıyı. Dur söyleyeceğim. Ha, arkadaşlar ses şeyinden yaptım. Bir de buna özel bir benim emojim var. Onu atıyorum. Dur. Heh. Heh, heh. Arkadaşlar emojimizi de attık. Devam ediyoruz. üç sıfır şu an durum. Ya hadi kazandın işte, kupa kasalım. Arkadaşlar yedide biteceğini söyledim arkadaşlar işte. Evet, devam ediyoruz. Elime konuş yazmış arka altada. Şöhreti de Güneş iki. Bizde bütün karakterler var. seksende seksen. Surge almış arkadaşlar. Surge de güçlü bir rakip olsa da bence ben yine alacağım. Daha şu ana kadar oyuna başlayalı beri bir kere bile aksesuar kullanmadım arkadaşlar. Aksesuarım da görünmez olma.
Devam ki şimdi. Burada da yükler var. Bunları da alak. Surge şu an hiçbir yerde yok. Aha gördüm. Arkadaşlar dört sıfır. dört bir de yanına fısır koyun. Böyle işte. Bence birazcık iyileşmesi lazım. dört fısır oldu durum. dört sıfır. Devam ediyoruz. Savaşçı seçiyor. Bakalım şimdi nasıl bir şeyle deneyecek. Surge'ü de yendik. Yeneceğimi düşünüyorum dedim, yendim. İnşallah bunu da yenerim. Şimdi devam ediyoruz. Dog. Dog da zor bir karakter cidden. Kit'e karşı koyabilecek mi bakalım. Yani karşı koyabilecek bir karakter diye düşünüyorum. Bakalım dört bir mi olacak, beş sıfır mı olacak? Arkadaşlar bence yediye çok uzun sürecek. Böyle giderse. O yüzden ben beşe çekiyorum. Kazanma sayısı beş. Duysun o da. Duydu, tamam. Like işaretini yaptı bana. beşte bitecek. Ben şu an dördüm. Şu an çok iyi oynaması lazım. Hiç kaçırmaması lazım. Ve ben de çok dikkatli oynayacağım. Bakalım beş sıfır mı bitecek? dört birden uzamaya devam edecek. on birinci dakikaya girdik. Burayı da alalım biz. Hoppa, şurayı da aldık. Dog buradasın biliyorum. Burada değilmiş. Ulti boşa gitti. Buradaymış. Gel diyorum. <laughs> Hareket yapayım ben de ona. O bana yaptığına göre. Görünmez olalım. Evet. Ultim doldu. Yakınlaştım. Hoppa! Arkadaşlar. Benden kaçar mı? Kaçmaz. Arkadaşlar yani ben neyim? Anlamıyorum. Ben nasıl bir oyuncuyum kitle? Anlamadım. beş sıfır. Kuzenimi açıkçası tokatladım. İstersen gelsin o da bir yorumlarını söylesin.
Kulüpten yazmak istedi. Şu an konuşmak istemiyormuş. Bakalım kulübe ne diyecek. Güzel oynadık bence. Ben beğendim. Eğlenceliydi onunla oynamak. Tebrik ediyorum kendisini. Duyuyor şu an benim söylediklerimi ama kulüpten yazıyor. beş sıfır yendim. Yani yeneceğim de zaten kitle oynadığım için belliydi. Ben kitle oynamaya alıştım. Bayağıdır kitle oynuyorum. Antrenmanlar yapıyorum sizin için. Sen iyiydin, ben kötü oynadım biraz. Bot gibi oynuyordum. Tebrikler. Ee, şimdi ona ben buradan sesleniyorum. Yazmak şimdi beni üşendiriyor. Ben de kendisini tebrik ediyorum. O da iyi oynadı ama biraz daha dediğim gibi. Yani şöyle, ikimiz de aynı karakterlerle oynasaydık daha adil olabilirdi. Ama olsun, o kiti seçmedi. Kite kitle karşılık vereceği aklına gelmedi galiba. Şimdi ben diyorum ki şimdi şu anda e, çıkalım şuradan. Mars üç şöhretini biz Güneş bir yapalım şimdi. Bakalım yetiyorsa. Bir saniye, şurada unuttum. Hemen yapacağım sonra. Bir saniye. Hemen şuraları hallediyorum. Ücretsiz alalım bin kredimizi buradan da. Şuradan da alalım. Evet. Arkadaşlar yapamadık. Yani yapacak bir şey yok. Kredilerin de bu kadarı var. Bir de dükkana bakalım. Dükkanda neler var. Kredi alabileceğim bir yer yok. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.